Başladı lan. Beyler konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sonra baştan alın beyler.
Konuşun gençler. Konuşun gençler.
Sağ.
Evet arkadaşlar, video çekiyoruz. Herkes gelebiliyor.
Abi zaten belli oluyor video çektiğimiz. Niye söylüyorsun?
Belki video çekmiyoruz zannediyorlardır.
Abi şu an saçım aynı Draven'ın saçı gibi la.
Daha ne?
Ya yürü git lan.
Harbi diyorum, banyodan çıkınca yapayım dedim.
Sen o kadar yakışıklı olamazsın Tuna.
Draven'ın saçı gibi oldu.
Bak Tuna, C, e, Tuna, Renekton benim counter'ım mı değil mi?
Bir de sakallarım olsaydı. Hı? Ne bileyim oğlum. Bekle bakacağım.
Bak.
Renekton senin counter'ın olması lazım.
Benim, ben onun counter'ıyım lan. Ben öyle biliyorum.
Oğlum, Renekton herkesin counter'ı lan.
Aynen. Jax'ı bile counter'layan adam.
Değilsin lan. Değilsin kanka.
Abi karşımda Veigar var, zorlayacak ya.
Değilsin ben miyim gerizekalı? Mal.
Jace'tin değil mi Refik?
Evet. Ee.
Renekton'la aranızda önemli bir şey yokmuş.
Oh.
Bir de Veigar'a bakayım.
Tuna, istersen yerde şey veririz. V K seni öldürür falan bir şeyler olursa ben V K uzaktan uzaktan vururum. Bir şey olmaz ya.
Abi video çekiyor supum ya, şansa bakar mısın?
<laughs> Ya.
Aaaa!
Neyse beyler, Veigar'la aramda bir şey yok. Ama Veigar gene beni yer.
Aynen. O yüzden mid benim.
Ya yok ya, stack yap yapamaz yapamaz ya, yapar yapar. Fuck.
Ya yapar yani, bir şey yok yani.
Mid benim. Ha.
Alt tarafı stack yapar.
Tamam, mid benim. Yer değiştiriyoruz, tamam mı?
La bebe yürü git.
Ha, yürü git. Mid benim.
Manyak, karşıma ne Renekton getiriyorsun sen, adamı delilendirme.
Bana ne?
İyi gel hadi, geç mi de.
Susun lan.
Gel geç. Geçiyor mu?
Hayır, geçmeyeceğim.
Allah'ım Refik ne kadar pro bir adamsın ya. İsteyim. Oğlum ne zaman geleneksel Lee Sin görsem müştü sanıyorum lan.
Bende S K T bir var.
S K K K K. Gerizekalı. Kill çalmakla maça bir bok yaptın yok.
<laughs> Evet. Tuna, bende bir şey var lan.
Evet.
Baga girip duruyorum. Aha şimdi.
O bir şey bende de var.
Baga, baga girip duruyorum lan ben.
Bekleyin bir.
Baka giriyor adam ya.
Baga getirin. Çok havalı.
Tamam geldim.
Ağaç. Aha beyler, ağacın içine girdim daha demin. <laughs>
Rengar ağacın içine girince kayboluyordu la. Şurada bak. Şurada bak var. Şurada. Buraya girince Rengar kayboluyor.
Göltere'de gerçekten bir şey var ya.
Bu Rengar girebiliyor mu buraya lan? Ben giremiyorum. Ne saçmaymış.
Ne oluyor lan, sinyal verip duruyorsunuz. Gelin gençler, sakin.
Yine verip duracağım. Tuna Veigar'ın üstünde yakalanırsa ne olacak?
Bastı, bastı gençler, sakin olabilirsiniz. Let's go. Bakayım Draven, oo çok güzel olmuş daha. Bence hoşuma gitti, çok tatlı olmuş.
Tuna.
Ne yapıyor la?
He.
Yorumcu Draven mı alsın acaba?
Ne yapıyorum ya ben?
Ben yorumcu Draven alacağım.
Hani hani hakem Katarina alıyordun?
Salak.
Ne oldu?
Hadi bak.
Bazen beynin iyi bir kalçadan daha iyi para ettiği bir yere taşınmak gerekir.
Ne diyorsun oğlum sen? Türkçe konuş.
Ya öldürecek lan bu beni.
Tamam çık geri. Mal. Öp anaz.
Bum çiki bum çiki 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 bum.
Abi tek atıp duruyor ya.
Draven mı?
Can çalıp duruyor ya.
Karma karma. Aa öldü lan. <laughs> Lütfen cana baksana bir. Ula. Yok hoşuma gitti. Anan. Oğlum çocuk ölecek lan. Al bir de.
Renekton ölecek.
Al bu da senden bana gelsin. Senden bana. Aa öldü. <laughs>
Karma op. Aha Amumu geldi.
Abi. Ananı satayım, tek attı.
Amumu, Amumu S S S S.
Niye o kadar çok vuruyor ya? Hmm, anlayamadım ya. Beynim basmadı yani.
Adamlar onu güçlü yapmış abi.
<laughs> Bundan ben söyleyeyim.
Aynen.
Asıl hacı işte ne, as nedir ya? As.
Ama mı bana mı geliyor lan acaba? Gelmiyor.
La dal sen de ya. Yok. Bariyer mi açtı la? E bariyer açtı. Sakin gençler. Bu oyun böyle işte. Ananın. Sonra dalacağım ya. Tamam çık geri Joker. Joker ölüyoruz Joker.
Beyler Yasuo'ya Runaan çıksak üç tane hortum atar mı?
Adam düşünmüş.
Tuna report.
<laughs>
<laughs> Oh my god.
Refik şu an E Q atsan tek yer. Çünkü canı dipte.
Kim?
Ben. Bana E Q atsan ölürüm.
<laughs>
Canım full ama ben dipte diyorum değil mi?
Hmm.
Hatta sen middesin.
E Q tutturmak önemli.
Aha öldü Refik. Baba baba o overpower play. Aldım.
Aldım adam.
<laughs> Sen de mala. Bak şimdi Tuna milyonlar içinden geçeceksin, sonra buna kafa atacaksın.
Buna ilk, ilk ne çıkıyorduk buna? Buna ilk ne çıkıyorduk?
Adam. Ben hiç Jace var da ben de pek oynamadım.
Buna
Ha.
İndirimden almıştım ya.
ne çıkıyorduk?
İtem.
Karabalta mı? Üçlü kuvvet mi? Ne çıkıyorduk lan buna?
Ama ben ona ilk karabalta çıkıyorum. Bak bak nasıl da gördüm amunun geldiğini.
Ya.
Benim gibi profesyonellere.
Oraya gider diye oraya kaçtım ya. Fuck man. I don't like this. Q'sunu mu fullesem, E'sini mi? Tuna sen ne diyorsun?
Ya abi çüş pinge bak ya. yüz beş ya. S S.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Sülaleniz gelsin.
Beş kişi de sana geliyor şimdi. Vallahi.
Gerizekalılar bana dalıyorlar. Ben Leona'yım.
<laughs>
Biliyorsunuz yani Leon oldum biliyorsunuz, o da ayrı mesele de. Hepsi bana dalıyor arkadaş.
A D C tank olduğu için.
Al bu kadar sana yeter bugünlük. Ha, of iyi koyuyor ya bu zenci.
Lucian mı? Yok Yasuo.
<laughs> Ananız. <laughs> Kaçırdı.
Amumu S S.
Oo! Bir rakip katledildi. Let's go, let's go. Yakınımda oynasam. Bundan ben söyleyeyim ya. Yakınımda oyna ya. Ananı. Neyse ben bir atayım, öyle olmayacak.
Renekton'u kule dibi öldürüyorum.
Yaylalar yaylalar yaylalar. Şunu da çalayım. Yaylalar yaylalar.
Renekton'u kule dibini öldürürken.
O Refik Pro.
Sana gelip istersen bir E Q atabilirim.
Oo.
Yok almayayım.
Atayım mı?
Almayayım.
Hadi hadi.
Almayayım.
Bir E Q'ma bakar hadi.
E benim yarı can koydu ya. Neyse bir atam zorlamayalım.
Karşıdaki Renekton'un galiba interneti yok. Olduğu gibi bana bakıyordu çünkü beni izledi.
Ana kaçtı la, o kaçtı. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Renekton'un internetinin olmaması çok güzel. Karşı takımın işine yaramıyor ama benim işime çok.
Bundan ben söyleyeyim lan. Mal öleceksin gideceksin oralarda seni yerler. Neyse şurada beş dakika bekleyeyim ya. Şu item açsın.
O da hiç totem atmıyorum abi. Niye totem atmıyorum hiç? Niye böyleyim ya?
Çünkü sen noob'sun adamım.
Sen gitmişken ben
Öyle mi olduk?
iyi hatırlat.
Lan sakız düştü. Tamam aldım.
Oha, Lucian ölmüş lan. Ha, Karma öldür, öldür, öldürmüştü onu.
He, First Blood aldıydı.
Ha. Abi Draven overpower.
Hadi abi E Q yapsam ölecek. Ama E Q mu?
Go go go.
Aha Amumu geldi. Kaç da kaç.
Anam anam. Lah diyor onu, only diyor, tek atıyor. Bu ne ya?
Ula gel dedi sana dedi çah dedi. Yok olmadı.
Sakin olun gençler, tek atmanıza gerek yok. Ananı. <laughs> Draven şu takıma avans veriyor dedi la, duydunuz mu?
Uuu. <laughs> kırk can. Oha karma tek atacak al işte.
Ya bu Lee'ye bak ya. Amumu iki kere gank geldi. Bu daha birinci gankı. Hatta gank değil.
Ka gang gangı.
Minyon kesmek için geldi.
Oğlum Amumu jungle değildir. Amumu başka bir yaşam tarzı. Lan ne lan ne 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 al ne.
Bir dakika la, ben bunu sanki bir yerden hatırlıyorum ha. Çok dejavu geldi böyle bir şey yaptınız. Bir dakika.
Dejavu.
Laktavu. Oradan uzanmayacağını biliyordum ama öyle. <laughs> Ne yapıyorsun la, gel la gel. Teke tek açılıyor oğlum. Draven. Bekle Johnny. Johnny Loganta.
Onun adı Johnny.
Hoş.
Döver herkesi.
Hadi koçum. Al lan şunu. What the fuck man? You fuck. Aa, adam dört yüz yetmiş beş vurmuş. Ben daha ne yapayım?
Draven mı?
Karma.
Oha.
<laughs> Draven bile dört yüz vurmuş.
Beyler Lee sanırım oynamayı bilmiyor.
Ya şimdi Lee Sin ben oynayacaktım burada. Penta atardınız ya.
Niye oynamadın?
Junk saldı mı lan? Şimdi oynardım.
Rica ettim mi?
Yok.
O değil de geçen eli hatırlıyor musunuz böyle derecelideki?
He, üçe yirmi beş Draven ve Zafer.
<laughs> Ama çok güzel fit dedim ya.
Abi şu an biz videoda mıyız?
Evet. LOL S porno mu? Ne diyor la bu, Türkçe konuş lan. LOL e-sport mu diyor yoksa e-porno? Oğlum.
Cana bak ya.
Bak orada durma Arnavut malı. Dal ya, o flash at mal. Ya sıçarım nerenize. Ad buraya kadar. Hiçbir ölmedi o değil de şu an çok pis gıcık oldum.
Oh tamam.
Ay eben asla yılmadım. La öldüm.
Oğlum karma oyun son tek atacak la.
Kastırmayın lan şu adamı.
Hı, karma kadın tamam mı?
I know he's tech but
Oynayan, oynayan kadın olduğunu nereden biliyorsun? Hı?
he's tech. She's tech.
Çünkü karma oynuyor.
Ya bizim Lee Sin oynamayı bilmiyorum ben.
Sen biliyor musun lan? <laughs> Gerizekalıya bak.
Ay.
Tuna best place.
Adama bak ya.
Tuna öleceğim benziyor.
Best Lee Sin.
Oğlum adama bir türlü alamıyorum lan, kafayı yiyeceğim valla.
<laughs>
Adam Veigar Tuna.
Dur alacağım. Ben o hıyarı alacağım. Taktım kafama.
Oh yar.
Ultisini
Oha oha çüş.
Renekton ultisini bastı. Canım vay canım üçgen.
Lee şimdi ihtiyacım var işte.
Ama o bana geliyor.
Anam ölüyorum. Anam. Öldüm gençler, sakin olabilirsiniz.
Sen ölüyorsan biz niye sakin olalım? S S. Amumu buradaydı.
Biliyorum buraya geldiğini.
Let's gonna go tonight. Ananı.
O yüzden yardım istiyorum şu an.
Ya boşuna ultim gitti. Abi atma. Lan siktir git. Tek ataydın ya. Niye bu kadar yok oluyor anlamıyorum ya. Anam. Anam. Anam kaç. Anam. Anam. Sena için dedi, hiçbirini tutturamadı gerizekalı.
<laughs>
Mal. Hop.
Ya Lee Sin report ya.
Demek ki neymiş? Karmayı banlayacakmışız bu devirlerde.
Ya senin ben...
Oh. İyi aldı lan. Ne çocuğu öyle diyorsun?
Neyse en azından karşıda Draven'la karma kastı. Başkasının kasmasına gerek yok ama.
Tamam bro. Sen de sıçarım. Dünyaya da sıçarım. Sana da sıçarım. La oha! Ben, ben niye böyle dağılıyorum ki? Ne yapayım? Beyler fitleyek mi yine? <laughs> Mal mal oynuyoruz şu an. Mal mal oynadım yani şu an.
Fidlik derken müşteri bayağı sen fidliyorsun.
<laughs> Oğlum o değil de. Öyle bıraksam mı ben ne yapsam?
Bence de.
Istasan bronz. Sana geleyim mi la? Ha. Aa, hadi Tuna yürüyeyim seni oğlum sal. Tuna go go.
Oo. Allah'ım fail.
<laughs>
O nasıl kaçtı ya?
Yo. Oğlum adama salsana sen A D C.
Ya o
Who feed me? Oğlum A D C'de iş mi var sanki? Adamı deli ediyorsun ya.
A D C'de kostüm falan var mı?
Yo.
Gerizekalı her kostüm olan pro mu oluyor?
Hayır ben merak ettim yani kostüm falan var mı diye. Kostüm iade etsin diyecektim de.
İster eder ister etmez Refik sana ne?
Aynen ha. Ultim boşa gitti yine. Abi ne yapıyorum ben anlamadım ya. Ulan League of Legends gelmiyor, buna nerf atmıyor. Geliyor. Geliyor buna nerf atmıyor. Geliyor kime atıyor? Rengar atıyor. Nasıl bir şey ya? Tek atıyor ya. Neyse. Gençler safe falan geleyim mi ya? Ben bir daha sup oynamam.
Anca ben anca benim supum olursun değil mi?
Ya bak.
Aynen. Çünkü anlaşamıyorum. You, you can understand. Baksana zenciye. Zenciler bu kadar kötü oynayamaz ya. Bu Türklerin yani. Abi şuna baksan kaç vuruyor, anlamıyorum ki bu karma ya. Hiçbir şey çıkmamış ya. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the motherfuck? Ya sıçarım size de ya. Şarap canandı. Şarap çanak.
Tek attı.
O değil de Draven e, şeyle hoparlör müydü o? Ne o? Neye konuşuyoruz biz? Ne yapıyoruz?
Mikrofon.
Ha, mikrofonla adam öldürüyor.
Bota geleyim mi la?
Zahmet olacak ya aslında da sen bilirsin, ayakların yazık ama.
E tamam gelmiyorum.
Abi geçen Lee Sin'e bir W film dedim. Çok da güzel, çok da iyi oldu.
Lan kaçma.
Nasıl totem ha?
Oğlum geçen Yasuo'da W fullleyeyim demedim. Çünkü Yasuo'da W fullenmez. O yüzden Q fullledim.
Oyun sonu fullemiyor, fullemiyor musun sen W'nu?
Es.
Allah'ım Refik. Oha Draven oraya mı gelmiş?
Ray.
Karma da gelmiş. Veigar da gelmiş.
<laughs>
<laughs>
Yazık la. Gerizekalı gitme, öleceğiz mal. Neyse ben gidip Tuna'yı kastırayım. Tuna ne yap?
Oğlum amımı dip canla kaçtı la.
Yazık la. Evet.
Aynen haklı adam. Bot report.
Let's go, let's go. Sen var. Oha adam ne çıkmış lan Draven'a? Ebedi çıkmış ilk. What the fuck? Yeni bu ilkler mi la bu? Kaç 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 gerizekalı. Ne yapıyorsun sen, adamlar kaçta bu? Aha öldü gerizekalı.
<laughs>
Ohohoho.
Adam ne olduğunu şaşırdı lan.
Ben de şaşırdım ama olsun. Kitleğini gören.
Gelin gelin. Leona.
Geldim Leona.
Leona çok güzel bir kız. Saçları sapsarı. Lalla. Let's go bitches. Like the ass. Ne yapıyor? Nereden çıktı? Adamlar bana fox yapıyor, hala alamıyorsunuz. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Dırın, dırın. Ben seni çok sevmiştim. Peki şimdi sen ne yaptın? Dırın, dırın. Muah, alır mı? Tuna onu da alırsın la.
Öldüm ki.
Dırırı.
<laughs>
Ya ben C C mi?
Fuck man. Yanlış tam aldım.
Ne gerisiymiş bir sus ya. Burada can çalmaya çalışıyoruz.
Yasuo'yla dağıtma keyif.
Abi ne için almadım ya.
Oğlum para iki yüzdü. üçte üçe attım bir baktım. Bir de farm yaptım bir on tane falan. Para bin altı yüzdü. Çok mutlu oldum.
Çok da çok da güzel oldu. Çok da mutlu oldum yani.
Oğlum hani ultisi çok kısa sürede geliyor ya Yasuo'nun.
Hmm.
Yasuo. <laughs> Yasuo'nun çok iyi oluyor ya.
Yani çok iyi oluyor ya.
Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu da farm yapamadım. doksan bir farm.
Fuck your fun. Ne la bu?
Hı, farm fuck you tamam mı?
Tuna, buna can biçen çıktın.
Ula ölüyorum la.
Neye? I will save you and lonely. Ananın o.
Rusya'ya gitti.
Hadi Tuna yürüyeyim, sen oyun taşıyacağım. Vay. İşte Yasuo oynamayı kim öğretti? Ne çıkıyor lan sen ha? Kanosamış.
Kana susamış mı? Mahvolmuş nerede?
Abi kanosamış çıkmıyorum. Bir can çalmam olsun dedim.
A M K çıkmışsın. Şey çıkmışsın.
Ebedi çıkacağım.
Ha. Bu ilde de ben öğrettim Tuna. Hanır mı? Tuna şimdi kabul et.
No honor you.
Kabul et. Sana ben öğrettim Yasuo oynamayı. Bunları kabul et adam.
No hak for you. No hak for you. Leona evlenek mi?
Hayır.
Ercen mi?
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Şuradan gidelim lan.
Güneşin olayım yak beni. Yok. Ayın olayım.
<laughs> Ya güneşin alayım bak.
<laughs>
Mal. Mal. Tuna o damage'i sen mi vurdun orada? Geldim.
Lan kimse beni niye korumuyor ya? Ya pet de atacaktım ya.
Oş.
Oha. Canlara bak. Oha ne kadar da tatlılar ya.
Ananızın ya. Refik daha yeni mi öyle?
Oğlum Refik'e laf etme. Refik hop.
Dream'ına dalsana mal. <laughs>
Oo pro. Refik pro. Draven kendini feda ediyor mu dedi. Bana mı öyle geldi? Refik o sana tek atar.
Aa, oynamayı bilmiyor ki Renekton'a.
Tam da tek atar.
Ne çıkmış lan o? Çivili çıkacak herhalde.
En azından yani bir W atmayı biliyordur değil mi?
Can çalmayı bilmiyor ki. <laughs>
Q atınca can çalıyor amına koyayım, ondan öyle. Refik sen onu ölürsün
Bak
Ben kaçıyorum.
ha.
şimdi Refik tek yiyecek ya.
Oha bir de şey çıkmış. Asılık aşırı büyük işte, asılık mı mavi.
Oha. Dırırı.
Ne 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 ne. Far.
Tuna.
Oh.
Tuna, <laughs> Tuna gel de sana cam vereceğim. Bir dakika, farmlara dokunma. Lanet olası. Ulan mal.
Bana can vermek için başka şeyler vermen gerekiyor.
La gerizekalı dokunma da cam vereceğim. Senin ben de amına koyayım. Kanki alalım mı şunları?
No hak for you, geri çık.
Ya gelsene mal, adamlara can koyuyorum ben burada. Arkadan birim geldi, fuck.
Aha öldünüz. Nı nı.
I, I can't die. Oğlum ben öldüm mü?
Tuna.
<laughs>
<laughs> Abi ne yapıyorsun anlamadım.
Bot.
Abi ya.
Abi adam oyun başından beri benden o kadarcık canlarla kaçıyor. Kafayı yedim ya.
Abi şuna bak, bak olmuş karmanın sikti de Zephyr Malament Born yazıyor. Bu İngilizce ama birleşik yazmış. Zephyris Lament Burn. Burn. Yani İngilizce burn var ya ondan.
LeBron James mi?
Lan oğlum.